Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerin karşısında yeniden kazan ya da kaybede kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Zorlu bir oyun geçecek. Nasıl kazanacağız, neler yapacağız şimdi göreceğiz arkadaşlar. Umarım kazanırız, güzel bir oyun geçer. Karşımıza dört tane Türk var. Ben Türk'üm, bir de bir, bir kişi daha Türk. Abi ben hangi karakter seçeceğim onu bulmaya çalışıyorum şu anda. Onu bulamıyorum. Öyle diyeyim.
True love is like blood.
Welcome to my castle, my friend.
Karakter deneyelim ya. Belki bunlar işler yapabilir. Belki yaparız ya. Bu karakterle bir şey yapamadım abi. Ah. Keyifli izlemeler arkadaşlar size. Adamların karakterlerine bakar mısın abi ya? Biz bu karakterlerle ne yapacağız hiç bilmiyorum. Benim zoruma giden ne biliyor musun abi? Bak ben zoruma giden şeyi sana söyleyeyim. Ben zoruma giden şey benim iki saniyede ölmem mesela. Bu benim zoruma çok gidiyor abi.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Evet şimdi bakalım ne yapacağız.
Grock likes sleeping. Grock doesn't want to be your enemy.
Ben Ya.
First blood. Launch attack has been slain.
Ya yapma ya. Üf.
Want to know my age?
Yani sen çok garip bir canavar olmuşsun.
Enemy has been slain.
O canavarla benle ben de oynadım ama hiçbir şey olmadı onunla.
Sorry, I didn't mean to push you. Want to know my age?
Enemy has been slain. Enemy has been slain. Turtle resurrecting soon.
Groot is powerful. Sorry, I didn't mean to push you.
Enemy has been slain. You have been slain.
Oha ya, iki kişi birden de dalmazsınız bana ya.
An ally has been slain.
Groot doesn't want to be your enemy.
Request backup.
Want to know my age? Sorry, I didn't mean to push you. Have you
Killing initiate retreat.
this one?
An ally has been slain.
Doesn't want to be your enemy.
Enemy killing spree.
Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ki abi. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ki ya. Boşuna duruyorlar bizimkiler.
Let Groot go first.
Sorry, I didn't mean to push you.
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. Enemy has been slain. Shut down.
Have you one?
Your team destroyed a turret. Shut down.
What does want to be enemy?
Ally has been slain.
Have you ever seen an ancient one? Not like sleep.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Canım yok şu an.
Sorry, I didn't mean to push you.
An enemy has been slain.
Want to know my age?
You have been slain.
So tired.
Ya.
I'm going to sleep.
Kaleyi
Have you ever seen an ancient one?
Kalen canı
Enemy has been slain. Enemy has been slain. Slain.
Our turret is under attack.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Our turret has been destroyed.
Abi şunun kulesini artık vurur musunuz? Bak bizim kuleyi yıktılar ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Enemy has been slain.
Siz gerçekten ne yapıyorsunuz?
Our turret is under attack.
Rock doesn't want to be your enemy. Let
Enemy has been slain.
Rock likes sleeping.
Killing.
İmkanı yok ya.
Turret is under attack. Enemy rampage.
Yine benim üstümüzü alıyorlar.
Ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret is enemy unstoppable. Your team destroyed a turret.
Bizimkiler daha yeni geliyor ya. Biz on kere öldük, bizimkiler daha yeni geliyor. Oynamayın abi, oyunu silin ya.
Shut down.
Siz oyuncu değilsiniz ki.
Killing spree.
Değilsiniz, oyuncu değilsiniz ya.
Shut down.
Gel.
Enemy dominating. Enemy has been slain.
Rock doesn't want to be your enemy.
Hayır dur abi.
Let go first.
An ally has been slain.
Have you ever one?
Enemy godlike. Our turret, Our turret has been destroyed. Enemy double kill. Enemy has been Slain. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
Öldürdüm onu. Kulelerimiz hep yıkıldı.
Sorry, I didn't mean to push you.
Enemy legendary!
So tired. I'm going.
Your team destroyed a turret. Has been slain. Enemy has been slain.
Çok zor oyun olduğunu size söyledim arkadaşlar. Gerçekten çok zor oyun.
The enemy has slain.
Yani
Enemy legendary!
adamlara işlememesi benim acayibime gitti biraz ama yapacak bir şey yok.
Enemy legendary! Team destroyed a turret. Launch attack!
Let Groot go first.
Enemy launch attack! Enemy has been slain.
Kaldı. E bak ekrandayım şu an.
Enemy legendary!
Gördünüz değil mi bana kaç kişi geldi? Böyle oyuncusunuz abi, böyle oyuncusunuz.
Our inhibitor turret is under attack.
Siz böyle bir oyuncusunuz, sesim geliyor mu? Siz gerçekten böyle bir oyuncusunuz abi.
Our turret has been destroyed.
Böyle oynayın abi. üç kişi bir adama dalın, aferin.
Enemy legendary!
Hatta dört kişi.
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Oyuncusunuz abi, oyuncusunuz. Ben size hiçbir şey demiyorum abi.
Defeat.
Bir adama dört kişi dalıyorsunuz. Erkek değilsiniz oğlum. Namussuzsunuz lan hepiniz. Hepiniz namussuzsunuz. Namussuzsunuz oğlum. Namussuz, namussuz. Siz namussuzsunuz. Ali bilerek mi yapıyorsun Allah aşkına? Yayındayım abi, biliyorsun ya. Arkadaşlar izlediğiniz için sana çok teşekkür ediyorum. Gördünüz yani bir adama dört kişi dalıyorlar. Oyuncular mı bilmiyorum ama bence oyuncu değiller. Tek kişi gelseler teke teke varım. Ama çok kişi geldikleri zaman elimden hiçbir şey gelmiyor. Vursam da işlemiyor tabi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.